Ülkemizde yaşayan insanlar bizi yine hayal kırıklığına uğratmadı ve Oscar töreninde atılan bir tokat sebebiyle yine iki tarafa ayrılmayı başardık. Will Smith'in Chris Rock'a attığı tokatı tartışmak üzere yanımda mavi ve siyah giyen adamlar var. Ömercan Bey, siz atılan bu tokatı haklı buluyor musunuz?
Ben açıkçası bu tokat hakkında düşüncelerimi şöyle özetlemem gerekiyorsa eğer öyle özetleyeyim. O da evet, ben bu tokatı haklı buluyorum. Bay Smith, mister Smith, Will Smith bu tokatı atarken içinden gelerek bir anda duygusal bir tepki olarak atmıştır. İnsanlar tartışıyor. Şiddet yanlış, şiddet şöyle böyle kötü, şiddet böyle. Doğru, ne güzel, doğru. Bu adamcağız son yaptığı filmler doğru düzgün tutmuş değil. Aladdin'de oynadı ama hani pek ciddiye almadık filan derken çok duygusal bir pozisyondaydı ve de bu şakayı kaldıramadı. Bu kadar basit. Yani bu duygusal bir tepki. Böyle karşı çıkmak, bu adamı böyle sistematik bir şekilde eleştirmek bence doğru değil. Şöyle bir uzman görüşü size sunacağım. Psikoloji, sinir sistemi, amigdala, limbik sistem falan nedir bilmezsiniz. Böyle ağır saçmalarsınız. Özellikle burada limbik sistem özellikle önemli. Amigdala bunlar önemli. Kontrollü bir davranışla sınır çizmiştir. Tekme tokat dağılsa tamam, şiddet yanlısı dersiniz. Ama yaptığı hareket duygusal insan tepkisidir. Herkesin reaksiyonu farklı olabilir denmiş uzmanlarımız tarafından.
Ömercan Bey öncelikle duygusal değil, orantılı tepki vermesi lazımdı. Benim duygusal olarak şey hissettim, o zaman gideyim kafa atayım, gideyim tokat atayım. Hiç yakışmadı. Bir kere bunu söylemek istiyorum.
Cevdet Bey, duygusal bir tepki doğru ama orantısız olduğunu kesinlikle söylemedim. Affedersiniz, A K kırk yedisini diye taramadı ortalığı. Ne yaptı geldi tıta diye böyle e, şey bir kontrollü, akıllıca ama tabii ki duygusal bir altyapıya sahip olan fakat dikkatli de bir tokat attı.
Ya evet. Ömercan Bey, ben dikkatli olduğunu düşünüyorum. Tokat gerçekten önceden hazırlanmış ve verilmesi gereken bir tepki gibiydi. Ama ve lakin maalesef orantılı değildi. Eğer çok istiyorsa şaka yapmış olabilirdi. Karşı şaka ile karşılık vermiş olabilirdi.
Cevdet Bey
Veya protesto edebilirdi. Çıkıp gidebilirdi.
yani Cevdet Bey affedersiniz de hani böyle mesela dev gibi kaslı bir adam düşünün, ipincecik küçücük bir adamcağız düşünün.
Bağırabilirdi.
Kaslı adam buna vuruyor, o da diyorsunuz ki o da ona vursun. Ama o orantılı olmaz ki. Chris Rock dediğiniz yıllardır e, zekasını keskinleştirmiş, espri becerisini hazır cevaplık konusunda uzmanlaşmış bir komedyen. Will Smith öyle bir adam değil. Orada hemen o da çok iyi bir laf ebeliği yapıp da adamı yerin dibine sokamayabilir. Kapasitesi böyle olamayabilir.
Evet, Will Smith'in kapasitesi hakkında çok haklısınız. Onu da zaten attığı tokatla biz görmüş olduk ne olduğunu kapasitesinin.
Cevdet Bey, Will Smith ne yaptı size ya?
Benim verecek bir cevabım yok. Zekice bir şey söyleyemiyorum. O zaman ne yapayım? Uk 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 gideyim bir tane yapıştırayım. Çok haklı yani.
İşte o zaman da abi uk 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 filan, yani bu artık o kadar rezil bir seviyeye geldiniz ki maymun bilmem ne filan, ben bu seviyeye girmiyorum, siz giriyorsunuz.
Saçma sapan konuşmayın Ömercan Bey. Yani siyahi olan aynı zamanda Chris Tucker'dı da.
Cevdet Bey, Chris Tucker filan değil, Chris Rock. Siz karıştırıyorsunuz belli ki.
Ya işte Chris Tucker, Chris Rock.
Siyahileri birbirine karıştırıyorsunuz. Ayrıca size şöyle bir şey daha söyleyeceğim. Yani affedersiniz ama sizin eşiniz hakkında gelip de biri böyle ileri geri konuşsa, hatta hiç ben kendim bunu söylemiyorum. Bak uzman demiş ki Biri eşim hakkında bir şey diyecek ve ben beyefendi lütfen eşim hakkında doğru düzgün konuşun, pis herif mi diyeyim? Hı? Böyle mi? Sizin beklediğiniz orantı bu mu?
Ya bir kere olayları ajite ediyorsunuz.
Ha, pis herif, sus, ay protesto ediyorum sizi hı, falan böyle mi yapacağım?
Tabii ki öyle demeyeceksiniz. Hayır canım, yani şu yaptığınız bile o kadar seksist bir şey ki, yani kadın gibi yapmaya, farset yapmaya çalışarak aslında biraz da ne yani erkek gibi tokat atmayacağım mı demek istiyorsunuz?
Cevdet,
O kadar belli ki bunlar.
ben kesinlikle böyle bir şey söylemedim. Ağzıma kelime koyuyorsunuz. Ağzıma kelime.
Hayır, ağzınıza kelime koyamıyorum.
Bakın ağzıma kelime koyuyorsunuz.
Ağzınıza kelime koyamıyorum ama yumruğunuza güç koyabiliyorum.
Yani inanın. Heh, hayır tam tersi, ağzıma bir yumruk koymanızı tercih ederdim şu an Cevdet Bey. Yani haksızsınız. İnsan haksız olduğu zaman haksız olduğunu kabul etmeli. Ben bunu söyleyeyim. Bak tokat bile kabullendim. Şey yaptım. Göze aldım.
Efendim Ömercan Bey Will Smith'in eşini savunarak tam bir aşk doktoru olduğunu söyledi. Cevdet Bey, siz orantılı karşılıklardan bahsettiniz. Peki şiddetin bir oranı olur mu?
Şimdi efendim öncelikle tokat yanlıştır. Doğrusu Kütahya'dır. Bakın anladınız mı? Şaka yaptım şu anda. Bu bir şakaydı.
Cevdet Bey dikkat ederseniz ben de size vurmuyorum.
Yapılır yani.
Ee, çünkü kötü bir şaka, şey bir şaka değil yani. Kimse üzülmedi. Belki tokatlar üzülmüştür ama neyse.
Efendim şiddet tabii ki hiçbir şeyin karşılığı olamaz. Şiddeti karşılık sayan insanlar genel olarak maço diye tabir ettiğimiz insanlardır. Bu yapılan hareket de vandallıktır zaten. Yani şiddeti özendirmedir. Haklı haksız mı diyorsunuz? Ben size burada bir uzman görüşü hemen söyleyeyim. Haklısı haksızı mı var? Gelenektir hostun adaylarla dalga geçmesi. O kadar ciddi bir şaka bile değil. Bir Ricky Gervais geldi geçti. Böyle şey yaşanmadı. Bence ailecek Smith'lerin yaşadığı şeyleri bir ele al. Yaptığı hareketin ne kadar saçma olduğunu anlarsın demiş bir başka uzmanla tartışırken kendisi. Yani evet, biz Oscar törenindeyiz. Ne bileyim, Will Smith'in evine gelip kapıyı çalıp kapıyı açınca <laughs> G I Jane'de mi oynuyorsun oha deyip tokadı yememiş ki. Belki oradaki tokat evet biraz haklı olabilir ama orada stand-up'a çıkmış. Demiş ki kardeşim ben bu yüzden buradayım. Yani şaka yapmak için. Genelde biraz adaylarla dalga geçilir. G I Jane'i izlediniz mi bilmiyorum ama kadının erkekler arasındaki yerini onore etmiştir bu şakayı yaparak.
İzledim, izledim.
Hiç böyle bakmıyorsunuz. Hemen efendim yok hastalık şöyle olmaz, yok böyle olmaz. Ne yapabilirdi? Çok istiyorsa töreni terk edebilirdi. Böyle haklıyken haksız duruma düşmemiş olurdu. O zaman derdi ki ya kardeşim ben sevmiyorum bu tarz şakaları. Haklıyım, hakkımı da orantılı bir şekilde savunuyorum diyebilirdi.
Yani özür dilerim. Ben lafa, lafa girebilir miyim?
Üstelik Ömercan Bey, Ömercan Bey bak
Deniz Hanım lafa girebilir miyim acaba? Deniz Hanım he.
Cevdet Bey
bu çok
Bitirsin.
bitirirse.
tehlikeli. Buna müsaade
Bitir, bitirmedim hala.
Cevdet Bey.
ederseniz, buna müsaade ederseniz büyür. Yarın bir şaka yapılır, tokada müsaade edersiniz. Öbür gün daha büyük bir şaka yapılır. Bu sefer kafa çakılır, silah çıkarılır, kılıç çekilir, tankla gelinir, tüfekle uçulur, uçakla saldırılır, bomba atılır, nükleere gider.
Yani hı hı, hı hı. Tamam Cevdet. Tamam hayal gücünüz geniş. Anladık, hayal gücünüz geniş ama yani bu yaptığınız... Valla bence bu tartışma programına benim çıkmama gerek yok Deniz Hanım. Cevdet Bey kendisi zaten kendi argümanlarını sürüt, çürütüyor. Sizce de öyle değil mi Deniz Hanım? Ha? Neyse şimdi Deniz Hanım tabii objektif kalmaya çalışıyor. Ben şöyle söyleyeyim. Bir kere Ricky Gervais dediniz. Ricky Gervais evet.
İnsanları sürekli kışkırtan espriler yapar ama mesela gider ne yapar? İşte uyduruyorum. Mel Gibson gitmiştir, birilerine dayak atmıştır. Bununla dalga geçer. Yani birisinin ayıbını ortaya çıkartır. Bu kadıncağız ne olmuş? Hastalık geçirmiş. Buna dalga geçiliyor. Burada bir bir hiciv, bir e, hak edilmiş bir karşılık, bir e, işte sözlü bir sataşma, bir taşlama var mı? Yok. Çocukça bir şey. Ha sen şeyin yok, saçı yok, kel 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 falan gibi bir şey burası.
Ya efendim espri komik değil diyebilirsiniz. Bu başka bir konu ama.
Komik değil değil efendim. Boşu boşuna kışkırtmak, sadece ve sadece dalga geçmeklik bir espri bu. Şeydi yani, Ricky Gervais dediniz diye ben size söylüyorum. O bir usta bir şey. Maalesef Chris Rock hani iyisi kötüsü vardır ama o günkü o şakası. Hmm. Ayrıca dediniz ki biz buna müsaade edersek bu iş büyür. E zaten adam da onu yapmamaya çalışıyor. Şimdi orada Chris Rock böyle böyle dedi. Sonra diyecekler ki bu kadına sokakta yürürken o yumurta o çat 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 yapacaklar.
Ya Ömercan Bey saçma sapan konuşmayın.
O Jada kel Behzat yapacaklar.
Ya sizin verdiğiniz örnekte beni çürütüyor diyorsunuz ama kendi kendinizi çürütüyorsunuz.
Niye çürütsün?
Yani sokaktaki adamın yaptığı tavırla, onun belki bir tokatı hak etmesiyle sahneye çıkıp Oscar töreninde bir adamın gerçekten şaka yapmayla mükellef olan bir adamın şaka yapmasına tokat yemesi aynı şey mi Allah aşkına?
Daha kötü. Daha kötü. Daha kötü. Tam tersi. Asıl şaka yapmakla mükellef olduğu için şakası daha çok dikkat etmek durumunda.
Aynı şey mi? Hayır efendim, olur mu öyle şey ya? O zaman her şeye dikkat edelim.
Tabii olmaz mı?
Gösteri dünyası biraz dikkat etsin.
E tabii dikkat edelim.
O zaman şey yapalım, çeki düzen verelim.
Hayda.
Mini etek bile giymemeye gider bu ondan sonra.
Hayda. Cevdet Bey.
Sizin bu söylediğiniz yok, onu efendi edelim, bunu da efendi edelim.
Cevdet Bey. Cevdet Bey, yani son yıllarda bir akım haline gelmiş, bir anlayış haline gelmiş politik doğruculuk falan tamamen çöp o zaman sizin için. Hiçbir şeye dikkat etmemize gerek yok.
Hayır canım.
Deniz Hanım ne diyor bu adam?
Çöp falan değil.
Bakın bir kadın olarak sizin laf etmeniz lazım.
Çöp falan değil. Olay mizah.
He?
Mizah konusunda biraz esnek olmanız gerekiyor sizin.
Ha, oldu. Herkes her şeyi mizah yapılır diyorsunuz yani.
Rahat olmanız gerekiyor. Evet, kesinlikle.
Sizi durdurmak durumundayım. Cevdet Bey, siz burası vahşi batı değil diyorsunuz. Ee, Ömercan Bey de empatiden bahsetti. Peki o zaman herkesin e, herkesin hassasiyetini anlaması pek mümkün değil. E, sınırı nerede çiziyoruz?
Efendim sınırı şurada çiziyoruz. Sınırı çizmeyerek çiziyoruz. Yani mizahın diyoruz. İyisi kötüsü olur. Yani beğenmezsiniz veya beğenirsiniz. Bu sizin takdiriniz ama doğrusu yanlışı olmaz. Hele ki bu şaka hostun e, adayla dalga geçmesi, hostun
Ne? Siz Cevdet Bey ağzınızı toplayın lütfen.
e, adaylarla dalga geçmesi ise eğer bir gelenektir, ifade özgürlüğüdür. Ayrıca bakın size bir şey söyleyeceğim.
Sunucu mu demek istediniz?
Çok enteresan bir şey söyleyeceğim size.
Hmm.
Evet, sunucu demek istiyorum. Will Smith de benimle aynı fikirde, biliyor musunuz? Tabii. Bakın Will Smith'in Living Colors diye çok önceden bir işi vardı. O işte de aynı şekilde saç kıran hastası bir erkekle dalga geçmek için her gün stüdyoya kendi jöle sürerek, wax sürerek vesaire saçlarını yapıştırarak gelirmiş. Bakın bir uzmanımız burada diyor ki, lütfen size şimdi çevireceğim. He gotta wax his head every morning. Yani saçına her sabah e, şey jöle sürerdi.
Jöle.
Now this is a video of Will Smith saying a joke about someone with alopecia. Yani saç kıranla ilgili yaptığı bir şakayı şimdi bu videoda izletiyorum size.
Saç kıran.
One reason I love the internet, it never forgets. Yani internetin en sevdiğim yönü asla unutmuyor. Yani Siz o şakayı kendiniz bulduğunuzda, bir adamcağıza yaptığınızda yazık o hastalık değil ama biri sizin karınıza yaptığında bir dakika o hastalık, hatta tokat. Öyle mi?
Cevdet Bey, şimdi bu konuyla ilgili söylemeyecek çok şey var. Ben şunları seçiyorum.
Will Smith de benimle aynı fikirdeymiş.
Heh.
Onun fikrini değiştiren ne olmuş?
Çok özür dilerim, çok özür dilerim. Deniz Hanım, yani bunu birlikte şey yapalım, e, araştıralım. Ne zamana ait bir video acaba bu?
Eskiye ait bir video. Evet, eskiye ait bir video.
Ha. Şimdi yani insanın fikri yirmi yaşında neyse altmış yaşında da o olmak zorunda, öyle mi?
Hayır efendim, öyle bir şey demiyorum.
Adamcağız bir ders çıkarmış, bir hayatında ilerlemiş, bilgeleşmiş, akıllanmış olamaz mı?
Hayır. Hayır, olabilir, olabilir.
Uyanmış, zekileşmiş, daha yeni birikimler, ansiklopedi okumuştur, Wikipedia okumuştur.
Eğer olabilirdi ama gördüğünüz gibi Will Smith tam tersi haline gelmiş. Çünkü eğer zekileşseydi şakaya karşılığın bir kötü niyet göstergesi olmadığını, basit bir şaka olduğunu bilir, üzerine de tokat veya yumruk yapıştırmazdı.
E e ayrıca, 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 Cevdet Bey, ayrıca, bakın ayrıca, Cevdet Bey ayrıca e, Bay Smith anlatıyor, diyor ki ben diyor bunu arkadaşımla sette birbirimize yaptığımız bir şakaydı, bir çeşit eşek şakası gibi bir şeydi diyor. Burada el alemin önünde hazırlıksız bir şekilde Chris Rock, e, Will Smith ve Jada Pinkett ve Chris Rock'ın varsa bir sevgilisi, eşi, karısı neyse dört kişi evde oturmuş Scrabble oynarken yapmıyorlar ki bunu. Milyonların bütün dünyanın önündeyken yapıyor ya. Aynı şey mi? Öbürü arkadaşıyla şakalaşma anlatıyor. Arkadaşın da bundan haberi var. Danışıklı bir dövüş.
Peki Ömercan Bey, sınırı nerede çizeceğiz?
Teşekkür ederim. Muhteşem bir soru. Çünkü cevabı o kadar basit ki Deniz Hanım. Ben size söyleyeyim. Sınırı hastalıklarda çizeceğiz. Bu kadar basit. Şimdi hastalık dediğin şey Cevdet Bey, insanın üzerinde kontrol sahibi olmadığı bir konudur. Öyle değil mi? Ee, istemediğimiz bir konudur. Olumsuz bir konudur. İnsanın hayat kalitesini düşüren, bazen hayatının e, süresini kısaltan, istenmeyen bir durumdur. Ve de tekrar söylüyorum, kontrolümüz dışında olan bir konudur. O yüzden kontrolümüz, kontrolümüz dışında olan bir konu hakkında birisinin bir şaka yapması olacak iş değildir. Olur mu Cevdet Bey? Allah aşkına ayıptır ya. En basitinden ayıptır, ayıptır. Ben gelip de size hadi bakalım Cevdet Bey ne oldu ayağınız yok, <laughs> gidin de işte topal birini oynayın falan desem olur mu? Olmaz, saçma olur zaten, ayağı olmayan insan topal da olamaz, öyle değil mi? Ya da ne bileyim işte Deniz Hanım, yani gidip de size desem ki aa hadi siz de şimdi sarışın birini oynayamayacaksınız çünkü kızıl saçlısınız desem, ki bunlar bilerek dandik örnekler veriyorum çünkü hiç kimsenin bir sağlık problemi zaten bir şey de varsaymak istemedim ama hani siz biraz obezite falan herhalde şey şeker mi var neyse. Ee, bunları hakkında dalga geçilmez Cevdet Bey. Ayıptır ya. Ayıptır yani. O kişi üzülür. Üzülmez mi? Çok basit. Üzülür. Üzüldü. Üzüldü kadıncağız. Gördük. Suratı asıldı. Falan yaptı. Yani Will de dayanamadı.
Ömercan Bey, niye anlamıyorsunuz? Biz Biz e, esprinin e, böyle çok ok gibi olmasına, esprinin kadının vicdanına, kalbine saplanmasına karşı değiliz.
Neyi anlamıyorum?
Saplan, saplanmaz o espri, yapılsın demiyoruz. Yapıldığı zaman o şaka, her şey olsun ama yapıldığı zaman o şaka, buna karşılık orantılı bir tepki verelim diyoruz. Bakın ben size daha komik bir şey söyleyeyim mi? Aslında ne olduğunuza dair.
Daha komik bir şey.
Bir uzman görüşümden.
Cevdet Bey, bu espriden daha komik bir şey söylemek çok kolay.
Gülmediğiniz şakalara, rahatsız olduğunuz ifadelere, derinden sarsan argümanlara cevabınız gözaltı talebi, dava veya yumruksa siz bir otokratsınız Ömercan Bey.
Hı.
Cevabınız gülmemek, karşı ifade ile yanıt vermek, bir daha bu kişiyi dinlememek ise özgürlükçüsünüz. Siz bir otokratsınız Ömercan Bey.
Ben bir otokrat falan değilim Cevdet Bey.
Siz yapılan bir şakaya, masumane bir şaka, yerinde yapılan bir şaka, her zaman yapıldığı gibi yapılan bir şaka olarak bakmadıkça bir otokratsınız, özgürlükçü değil.
Ben otokrat değilim. Hayır. Nasıl yerinde? Nasıl masumane? Cevdet Bey yani özür dilerim de bu masumane bir şaka ama biz de tam olarak bundan bahsediyoruz. Bak uzman görüşü, madem siz uzman görüşü ben de uzman görüşü sokayım.
Masumane bir şaka tabii ki.
Will Smith'in eşi hobi olsun diye saçını kestirse herkes pekala dalga geçebilir. Ama bir insanın sağlık sorunundan dolayı girdiği bir süreçle ilgili ofensif mizah yapmak yavşaklıktır.
Ben size bir soru soracağım.
Sorun Cevdet Bey. Ömer sorun bana bir soru sorun bakalım.
Bana, bana, bana en çok güldüğünüz filmi söyler misiniz lütfen?
Hadi bakalım. Tabii söyleyeyim size en çok güldüğüm filmi.
Söyleyin bana en çok güldüğünüz film.
Ben en çok efendim uçak filmini severim.
Uçak filmi.
Evet.
Uçak filmi de birçok açıdan bazı insanları ofend edebilir.
Kimi? Pilotları mı?
Tabii canım.
Allah Allah.
Pilotları edebilir, uçak korkusu olanları edebilir.
Ne var pilotunda? Ne ala? Benim uçak korkuyorum. Ben korkmuyorum. Ben şey yapmıyorum.
Efendim siyahileri bile ediyor orada.
Ofendi olmuyorum filmden.
İki tane siyahi adam geliyor işte bunlar başka dil konuşuyor. Efendim ha, ya ediyor.
Çok doğru. Cevdet haklısınız ama geçmişte kaldı o. Geçmişte çekmişler. O zaman komik, o zamanın dili.
Hayır efendim. Hayır, hayır, hayır.
O Zeitgeist. Zamanın dili.
Bakın biz onu izliyoruz.
E hepimiz izliyoruz canım.
Siz onu izliyorsunuz. Will Smith onu izliyor ve böyle yapıyor.
Evet.
<laughs> Aman çok komik diyor.
Acaba nereden biliyorsunuz canım Will Smith'in ne komik güldüğünü?
Evet, elbette öyle diyor. Çünkü siz, çünkü siz o sırada bir şeyden bağımsız değilsiniz. Çünkü siz hep şöyle düşünüyorsunuz. Yani sizin gibi maço bireyler hep bir dakika bana yapılsa şey yaparım, yumrukla karşılık veririm ama başkasına yapıldığımı gülerim. Siz iki yüzlüsünüz. Sizin yaptığınız şey bu. Siz ikisine de güleceksiniz.
Cevdet Bey ne alakası var?
İkisine de gülmelisiniz.
Ne alakası var?
İki yüzlülük oluyor bu.
Gideyim televizyona yumruk mu atayım te- evde izlerken?
Hayır efendim, başkasına yapıldığı zaman gülüyorsunuz.
Kime kime çakacağım? Allah Allah.
Siz gerçekten söylediğiniz gibi, söylediğiniz gibi, söylediğiniz gibi olmuş olsaydınız giderdiniz özgürlük savaşçısı gibi dolanırdınız sağda solda.
Başkasına yapıldığı zaman diye bir şey yok. Başkasına yapıldı. Cevdet Bey Allah aşkına. Başkasına yapıldı diye bir şey. Başkasına yapıldı diye bir şey yok Cevdet Bey. Başkasına yapıldı diye bir şey mi var? Başkasına yapıldı. Ben başkasına yapılan şeyi nereden bileyim?
Herkese kalkan olurdunuz.
Düzeni koruyalım lütfen. Ee, sonuçta hiçbirimiz robot değiliz. Cevdet Bey, e, burada ofansiflikten bahsettik, dalga geçmekten bahsettik, komiklikten bahsettik. Ama e, bu eylemin bir aktörü olan Jada'dan hiç bahsetmedik. Siz Cevdet Bey, Jada Hanım'ın durumu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok çok güzel ve çok haklı bir noktaya değindiniz. Demin işte insanlar offended oldu, bir şey oldu dedik ama bizim daha büyük bir sorunumuz var. O da erkeklik. Gerçekten bizim böyle bir sorunumuz var.
Benim böyle bir sorunum yok. Benim erkeklik bir sorunum yok Cevdet Bey.
Hayır, sizin de böyle bir sorunuz var.
Sizin de erkeklik sorununuz olabilir.
Şimdi Ömercan Bey, sorumu bakın yine yanlış anladınız.
Efendim.
Yine aklınız başka organınıza gitti. Fakat benim fakat benim dediğim şu.
Belki de siz anlatamadınız Cevdet Bey. Olabilir mi? Belki de kusur sizdedir.
Karısı adına konuşmak nedir bu yüzyılda? Karısı kendini savunamaz mı? Velev ki sizin dediğiniz gibi kadın saldırgan bir argüman, saldırgan bir şaka olarak algıladı bunu. Yani bu yüzyılda hala sen dur ben yaparım diye. Sana ne lan? Sen konunun aktörü bile değilsin.
Sen Oscar'ını al otur yerine. Bir uzmanımız bu konuda ne diyor? Bir erkeğin beli korumaya kalkmasından daha seksi olmayan az şey var benim gözümde. Ne münasebet. Erkekler çok alındı bu sözlerime beklendiği üzere. Kardeşim, densizin teki hakkımda yavan bir espri yaparsa ben haddini bildiririm. Kocama kalmadı. Hele de sahneye çıkıp tokat falan atacak. Ben kenarda saksı gibi kalacağıma hiç sevmem. Neyini anlıyorsunuz demiş. Yani kendisi o kadar haklı ki. Ve aynı zamanda bunu hiç söylememiş olan e, sevgili Jade Hanım'a da teessüflerimi yolluyorum. Efendim siz örnek oluyorsunuz Hollywood yıldızları olarak. Karı koca olarak örnek olduğunuz profil, güya Social Justice Warrior olarak örnek olduğunuz profil şu. Ben kadın olarak susarım, kocam benim yerime her şeyi çözer ve fakat kocam bütün bunları şiddetle çözer. Allah aşkına eski sevgilisini döven tipten farkı ne? Hiçbir farkı yok.
<laughs>
Ayrıca röportaj yapmışlar Will Smith'le.
E
Will Smith röportajda diyor ki efendim bana bunu aşk yaptırdı. Bakın bir uzmanımız diyor ki sözde özür konuşmasında aşk yaptırdı tarzı bir lafla şiddeti normalleştirme çabasıyla reddedildiği için eski sevgilini darp eden ve hatta öldüren zihniyet arasında zerre fark yok.
nasıl abarttınız Cevdet Bey?
Nasıl abartmayalım? Siz abarttınız asıl.
Nasıl abarttınız? Şu, sizinki bu. Yani burada bir, böyle bir olay var. Sizinki sizinki merhaba böyle bir şey diyeceğim ben siz yapıyorsunuz.
Amerikan rüyası, Amerikan rüyası başından beri, Amerikan rüyası başından beri neydi?
Neymiş?
Neye evrildi? O zaman biz bu kadar bu kadar özgürlükçü savaşlarımızı falan boşuna verdik.
Ne? Cevdet Bey, siz zaten
O zaman Amerikan rüyasında resmedilen aile, susan ve kocasının savunu, kocası tarafından korunmayı bekleyen kadın, büyük ihtimalle ev işlerine falan da baksın o sadece, ve hakkını aramak için kavga eden adam, öyle mi?
evet. Ee? Cevdet Bey, buna özgürlük yok mu yani? Size şu soruyu sor. Şimdi lafı başka bir yere getirdiniz Deniz Hanım. Lafı başka bir yere getirmek serbest mi? Çünkü ben ona biraz hazırlıksızım açıkçası. Fakat madem lafı buraya getirdiniz, ben size şunu sormak istiyorum. Böyle yaşamak istiyorsa bu insanlar olamaz mı? Kadın evinde oturmak istiyor diyelim. Kocam beni savunsun etsin.
Ya olabilir, olabilir ama sen, sen izlendiğin filmler üzerinden milyonlar kazanmış bir adam, gelmişsin sözleşmene okey demişsin.
Bunu istiyorsa olamaz mı? Ee? Ee? O uzmanınız bak. Bak o uzmanınız. Hı, evet. Evet. Dinleyin Ceco Bey, bakın uzmanınız diyor ki beni kocam savunsun istemem diyor. O uzman evliyse ben de şuradan şuraya adım atamam efendim. Bu kadar basit ve net söylüyorum size.
Ha yani evli olsa koca savunsun mu ister diyorsunuz?
Ayrıca
Doğru mu anlıyorum sizi?
bu, bu, bu hanımefendi böyle konuşa konuşa zor koca bulur kendini, onu söylüyorum Cevdet Bey.
Jada Hanım'ın psikolojisinden bu kadar bahsetmişken Ömercan Bey, siz e, Jada Hanım'ın bir şiddete uğradığını düşünüyor musunuz?
Teşekkür ederim Deniz Hanım. Elbette düşünüyorum. Zaten asıl burada dikkat etmemiz gereken noktalardan biri de bu. Şimdi ne oldu? Bu adam bir terbiyesizlik bir şey yaptı. Yani Chris Rock'ı kastediyorum. Bir terbiyesizlik yaptı. Sayın Will Smith de dayanamadı, gitti bir tane yapıştırdı değil mi? Sonra da geldi yerine oturdu. Sus kes ağzını konuşma bilmem ne filan falan dedi.
Biz burada hepimiz Will Smith'in kalkmış Chris Rock'a yapıştırdığı tokatın efendim e, hızından, çarpma şiddetinden, işte onun oluşturduğu fiziksel sonuçlardan bahsediyoruz. Chris Rock'ın Jada'ya yaptığı şiddet ne olacak? Psikolojik bir şiddet. Bunun, bu travmanın sonuçları ne olacak? Bu kadın belki bu yaşadığı üzüntüden dolayı, orada rencide olmaktan ötürü, atıyorum uyduruyorum gidecek işte terapistine gidecek. Tekrar tekrar terapistine beş seans daha fazladan gitmek zorunda kalacak. Bugün terapist parası kaç para biliyor musunuz Cevdet Bey? Herkes diyor ki Chris Rock yanağı şişecek, ay doktora gidecek, ay ay ay. Kadın burada en az on seans daha gitmek zorunda. üç yüz dolardan olsa bu üç bin dolar eder. Tamam, bunlar zengin insanlar ama bu işin bedeli gene de basit bir şey mi Cevdet Bey? Bakın demiş ki bir uzmanımız. Vallahi bence süper yapmış demiş. Eline sağlık. Sağ esprisi olmaz demiş. O dönüyor. Öyle sözle dövülecek bir tipe benzemiyor. Demek ki sözle dövmek diye bir şey var. İnsanın şair olası geliyor. Demek ki sözün vurduğu yerde, tokadın vurduğu yerden daha büyük acı kalır.
Ömercan Bey, öncelikle ilk defa size katıldığım bir nokta var.
Teşekkür ederim Cevdet Bey.
O da e, Jada'nın şiddete uğruyor mu uğramıyor mu kısmını söylediniz. Dediniz ki şiddete uğruyor dediniz ki ben size katılıyorum.
Evet.
Evet, bir şiddete uğruyor.
Ya katıl, katılacaksınız tabii. Cevdet mantıklı.
Bunun adı erkek şiddeti ve bu erkek şiddeti Will Smith tarafından, mansplaining dediğimiz kocası tarafından bir şiddete uğruyor. Öncelikle size yanıt verdiğim nokta bu.
Evet. Şöyle böyle, evet, böyle kaypak yöntemler sizin tarzınız zaten Cevdet Bey.
İkincisi dediniz ki efendim, efendim dediniz ki efendim dediniz ki o da efendim sözle vuruyor.
Kaypak yöntem.
Sözle vurulan yerde de işte gül bitmez, işte bilmem ne. Orantılı güç dedik başta. Nerede orantılı güç? O da bir şaka yapsın, zeki, cevval ve ahlaklı olsun. O da çıksın desin ki bu da benim şakam kardeşim.
Ha oldu. Oldu.
O da benim şakam.
Cevdet başta, başa döndük. Ben de başa dönüyorum.
Ha yine bu sefer karısının adına şaka yapmış olacak ama hadi desin.
Cevdet
Bir son lafınızda dediniz ki efendim yok yüzü şişecek, yok efendim millet böyle diyor. Onun bir psikolojik suçu yok mu yani? Ya geldin, düşünsene sen Chris Rock'sın ve dediler ki hey Chris Rock, sana bir teklifimiz var.
Ya
Oscar törenini sunar mısın? Tabii sunarım dedin. Yalnız dedin biliyorsun bizim Oscar törenlerimiz biraz komikli şakalı olur. Ne olursun yani sen de insanlara bak adaylarla biraz dalga geç bir şey söyle. Tabii ki ben bunu çok yaparım. Zaten kaç e, defadır yapılıyor bu. Chris Rock da bu işin iyi bilen birilerinden, komedyenlerden bir tanesi. Oturdu, yazdı, umutla çıktı sahneye. Hollywood oyuncularının önüne çıktı. Herkes var, yönetmenleri var, bilmem neleri var ve her zaman yaptığı, ondan Chris Rock'tan beklenen onu o şeyi yaptı ve şaka yaptı kameraların önünde. Ve fakat geldi bir tane bully tarafından, bir tane maço tarafından, bir tane karısı için efendim e, dünyaları yıkarım ben çünkü erkeğim diyen bir herif tarafından tokadı yedi herkes önünde.
Hiç planlanmayan bir şey.
Hı.
Birdenbire şovmen ya. Olayı da kurtarmadı.
Hı hı.
Eğer o da sizin gibi düşünüyor olsaydı kavga başlamalıydı orada. Bir tane de o vurmalıydı.
Peki, peki anladım. Peki e, Will Smith yani bir reaksiyon göstermeseydi ne olacaktı? Öyle ha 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 he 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 diyecek. Gururu kırılmış bir şekilde biçimde evine gidecekti.
Hayır efendim, hayır efendim.
En azından ortaya bir hata yapıldığına dair bir gösterge çıkmış oldu.
Ne yapabilirdi? Alkışlayabilirdi, terk edebilirdi, uçabilirdi, kaçabilirdi.
Cevdet Bey, orada orada binlerce insan var.
Orayı, orayı, orayı şikayet edebilirdi.
Çak, çakıp gitse ne olur, çişe gitti zannederler. Cevdet Bey, bir sürü insan izliyor.
Demeç verebilirdi.
Bir sürü insan izliyor.
Herkesin önünde rezil edecek sözler söyleyebilirdi.
Cevdet Bey adam sahnede.
Bakın, bakın ben size bir şey söyleyeyim mi?
Cevdet Bey adam sahnede güç sahibi. O sırada avantaj sahibi.
Bir uzman görüşümüzden bir şey söyleyeceğim size.
Güç ve avantaj sahibi. Bakın güç ve avantaj önemli bir şeydir.
Çünkü bu iş ancak böyle çözülür. Başka türlü değil.
Cevdet Bey, artık ben sizin uzmanlarınıza uzman falan.
Oscar ödül töreninde Chris Rock'a tokat atan Will Smith'in ödülü geri alınmalıdır.
Yok ya.
Will Smith ağlayıp özür dilese de artık bunun bir önemi yok demiş uzmanımız.
Yok ya. Yok ya. Siz belli ki King Richard filmini de izlememişsiniz. Çatır çutur oynuyor adam. Ne demek Oscar'ı geri alınsın ya?
Ya efendim ben, ben oynamıyor demiyorum.
Allah Allah.
Ben oynamıyor demiyorum.
Allah Allah. Titanic'e on iki oy, şey Oscar verdiler biz küçükken.
Efendim konuyu siz çarptırıyorsunuz şimdi.
Saçma sapan şeyler.
Ne alakası var bu söylediğimle?
E, Oscar ödülüyle siz getirdiniz lafı.
Tam Titanic'e Titanic'e böyle dedi diye Leonardo DiCaprio geldi bir tane şakaya yumruk mu attı kardeşim?
Ödül, ödülü getir. Hayır, saçma sapan filmlere eskiden oy verirlerdi. En azından artık böyle güçlü insanları güçlendiren filmlere Oscar veriyorlar.
Üstelik Antoful zamanında Will Smith gibi şey de değildi. Will Smith gibi bilmiyordu da bu işi.
Ne demek oy, oyunu geri alsınlar?
Daha yeniydi, hiçbir şey yapmadı.
Şeyini, Oscar'ını geri alsınlar.
Leonardo DiCaprio geldi, Oscar'ını aldı gitti.
Cevdet Bey, ne alakası var?
Saçma sapan konuşmayın.
Buna buna whataboutism denir.
Siz şiddeti savunuyorsunuz.
Buna hayır, siz şimdi Cevdet Bey, Cevdet Bey kim şiddeti savunuyor?
Şiddeti savunuyorsunuz. Siz otokratsınız. Özgürlükçü değilsiniz. Siz savunuyorsunuz.
Siz ben, siz savunuyorsunuz, ben savun şey siz savunuyorsunuz, ben savunmuyorum.
Hayır, ben neyi şiddeti savunuyorum?
Siz tabii bak burada sesinizi yükselterek fiziksel fi, Cevdet Bey, olur mu canım?
Biz sizin gibi cahillerle yaşamaktan bıktık artık. Söyleyecek bir lafınız yok diye şiddete başvuruyorsunuz sadece.
Siz de bak burada lafı ağzıma tıktınız.
Söyleyecek bir lafınız yoksa eğitim alın kardeşim. Eğitim alın.
Lafı tıktınız ağzıma.
Kaç yaşında insansınız ya?
Lafı tıkıyorsunuz Cevdet Bey. Laf tıkıldı ağzıma. Yani ağzımda laf var.
Efendim siz de tıkılmıyor.
Tıkıldı.
Söyleyecek bir lafınız yok ki.
Konuş konuşamıyorum ki.
Hep aynı şey. Tıkıldı tıkıldı.
Hayır canım.
<coughs> Karşılık verin kardeşim ya.
Hayır söyleyeceğim, izin vermiyorsunuz ki.
Bıktık sizin cahilliğinizden ya.
Bu sizin yaptığınız şiddettir asıl. Sözlü, psikolojik, e, kültürel, temenni.
Programımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Deniz Hanım, Deniz Hanım bakın ben bunu tatlıya bağlamak istiyorum. Ömercan Bey size bir şey söyleyeyim mi? Aslında gülmek, güldürmek, şaka, mizah sizin de algılayacağınız, anlayacağınız bir şey. Bakın mesela biliyor musunuz? Recep İvedik sekiz çıkmış ve anladığım kadarıyla karınız Recep İvedik sekizde oynayacakmış. <laughs>
Oğlum sen artık aptal herif.
Bırak beni pis cahil.
Pis şişko.
Kim haklı kim haksız bir tarafta dursun. Birbirimize biraz daha empati göstersek daha güzel olmaz mıydı? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Pis şişko. Sen şişko. Hadi diyabetten öl. K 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 K.